Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Lazio ile Salernitana karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Lazio ile başlayalım. kırk altı puanla sekizinci sırada yer alan Lazio son on maçının yedisini kaybetti. Son olarak Roma'ya bir sıfır kaybeden Lazio ligin orta sıralarında bulunuyor. Salernitana ise on beş puanla düşme potasında yer almakta ve ligde on üç maçtır kazanamıyorlar. on üç maçlık suskunluğunu Lazio karşısında bozmak isteyen Salernitana yavaş yavaş İtalya Serie B'ye doğru yol alıyor ve Lazio karşısında da işleri zor olacak. M S bir bir nokta on yedi yirmi bir kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.